Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Heronpuppy ile birlikte çiz ya da öl oynuyoruz.
Çiz ya da öl.
Hoş geldin Heronpuppy. Sence bunu kim kazanacak? Sen mi ben mi? Çünkü kötü çizen kaybediyor.
Hoş bulduk. Aynen, ben ben çok kötü çizdiğim için, çok kötü çizdiğim için yüksek ihtimalle sen kazanırsın bence.
Ama ben senin videonu izlemiştim ve çok güzel çizmiştim ve sen kazanmıştın.
Ya yok, o kadar iyi çizdiğimi düşünmüyorum bence arkadaşlar. Ben yani bilmiyorum, emin değilim. O kadar iyi çizdiğimi düşünmüyorum.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Heronpuppy daha iyi çizer diyenler, şimdiden tahmin etmek isteyenler like atsın. Ben daha iyi çizerim diyenler, yani beni tutanlar yorum atsınlar, anlayalım. <laughs>
Arkadaşlar ne yapacağınızı biliyorsunuz. Hadi bakalım buraya girelim, gel başlayalım.
Hadi geliyorum, hemen geldim. Hemen geldim, tamam.
Hadi bakalım, yapmaya çalışacağım bak elimden geldiği kadarınca.
Ona Sünger Bob da bizimle.
İngilizce e, Sünger Bob da geldi. İngilizce olduğu için Google'ı açtım arkadaşlar. Ben yazacağım resmin drawing modelini, yani çizimli modelini öyle yapacağım. Yoksa ben çizemem, yapacak bir şey yok.
Bu arada ben de aynısını yapıyorum. Ben de e, çıkan şeyi yazıyorum ve oradan baka baka çiziyorum. Örnek alıyorum.
Evet, bu şekilde bu şekilde yapalım. Yani bilmiyorum. Umarım inşallah ilkten elenmem.
<laughs> Umarım ben de ilkten elenmem. Şimdi, şimdi bir de yanımızdakilere de bağlı. Yanımızdakiler çok iyi çiziyorsa elenebiliriz.
Evet. Bence e, bir şey söyleyeyim sana, çok kötü çizenler var yani. Geçen girdiğimde çok kötü çizmiş, çizdikleri için he. Sünger Bob'la yan yana düştük. Bu Sünger Bob'un nasıl çizeceğini aşırı merak ediyorum.
<laughs> Evet. Bu bizi öldürecek olan bir fırça arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bir boya fırçası. Tamam. Bize her roundda bir çizmemiz için bir kelime verecekmiş. Ve en kötü çizen elenecekmiş. İlk kelimemiz geliyor. Balık mı?
Tamam. Tamam, balığı yaparız abi.
Allah.
Tamam, balığı yaparız.
Tamam, hazırım. Şimdi, şimdi şuradan, pardon pardon, bu komple boyamaktı. Buradan rengimi seçiyorum arkadaşlar. Ben e, turuncu bir palyaço balığı yapacağım. Hatta ne yapayım biliyor musunuz? Şöyle direkt ben bu arka planı ve maviye boyayayım. Sonra buradan turuncu rengimizi seçelim. Biraz da büyütelim şeyimizi. Ee, çiz, çizdiğimiz şeyi, çizgimizi. Şimdi çiziyorum. Allah, vaktim geçti.
Tamam, ben de bir şeyler yapıyorum ama inşallah güzel olacak arkadaşlar.
<laughs> Şöyle palyaço balığı beyaz ve turuncu diye hatırlıyorum. Sen de balığı çiziyorsun. Hamsi mi çiziyorsun? Ne yapıyorsun?
Aynen, ben hamsi mi bilmiyorum da değişik bir şey çiziyorum yani.
<laughs>
Değişik bir şey deniyorum daha doğrusu yani.
Tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ee, burayı turuncuya boyayalım.
Evet. Batırdım şu anda. Dur bakayım toparlayabileceğim. elli yedi saniye kaldı ve ben balık çizemedim şu an arkadaşlar.
Şurayı da turuncuya boyayalım.
Evet. Hayır, kaybetmeyeceğim.
Şurayı da boyayalım şöyle. Ortasında beyaz yaparız. Şimdi durun. Yavaş yavaş yapıyoruz. Merak etmeyin, yetişeceğiz. Yetişeceğiz. Evet, bu da balığımızın gözü. Şöyle. Ve şöyle tekrar beyaza çekip biraz küçültüyorum. Şuraya bir tatlış bir şundan konduracağım. Çok tatlı oldu şimdiden. Ben bununla eğlenirsem ama çok kızarım. Tamam, sanki ağzı olmasa daha iyiydi. Heh, şöyle minik bir ağız yaptım.
yirmi saniye kaldı ya. yirmi saniye kaldı ya.
Allah! Bir şey söyleme.
Ben yapamadım ya.
Saniye çok çabuk geçmiyor mu sence de?
Evet. Katılıyorum. Arkadaşlar çok hızlı geçti bence de.
Çok hızlı geçti, çok hızlı. O, aşırı hızlı geçiyor.
Diyorum ben gönderdim. Gönderdim, gönderdim.
Allah!
Ne bitti canım? Kötü yapanlar eğlensin yani. Yapamayanlar gitsin yani.
Var ya yüzge... Allah!
Kötü yapamayan direkt ölüyor bu arada. Elenmiyor. Keşke elese arkadaşlar. Bom diye patlıyorsunuz.
Bom diye patlıyor değil mi? Evet. Şu anda karşılaştırıyormuş.
Evet, hadi bakalım. Bakıyorum.
Bakalım ne olacak? Çok çok merak ediyorum.
Tamam.
Tamam.
Diğerlerinin çizimlerini görüyoruz.
Bence güzel. Bunu sen mi yaptın?
Bu ne?
<laughs> Bunu, sen, bunu kim yaptı?
<laughs> Aa, yok, ben, ben yapmadım bunu, ben yapmadım.
Bunu ben yaptım.
Oo, sen mi yaptın?
Evet.
Bu yok artık arkadaşlar. Çok iyi. Bence en iyisi senin.
Bunu sen mi yaptın?
Aa, bu da güzel.
Bu da güzelmiş.
Hayır, bu da benim değil.
Bu, <laughs> bu ne?
Ben... E, geçmiyor bu. Bu kaldı. Ha. Yok.
Aa, bu ne?
Nasıl?
Bu ne?
<laughs> Bunu ben yaptım. <laughs> Bunu Sünger Bob yaptı kesin.
<laughs>
Bunu ben yaptım. Bunu ben yaptım.
Tamam, tamam. Aa, biri de
<laughs> Güzel miydi? Turuncu balığı ben yaptım.
bence turuncu balık güzeldi.
Aynen, onu ben yaptım. Bu arkadaşın ne yaptığını hiç anlamadım. Bu ahtapot yapmış galiba arkadaşlar.
Evet, ahtapot yapmış.
Vatoz, vatoz, vatoz yapmış.
Kalamar kalamar yapmış. Bakalım en, en kötüsü şu karalama yani.
Ya en kötü karalayan.
Onun dışındaki...
Ondan daha kötüler de var da gene o, onun sayesinde.
Yani evet. Yani en azından diğerleri balığa benziyor. Bakalım. Bir de en iyi çizeni eliyorlarmış. En iyi de sana oy veriyorum. En iyi de seninkine oy veriyorum. <laughs>
Ben de sana oy verdim. Çünkü seninki çok iyi bence arkadaşlar.
Çünkü, çünkü.
En iyisi Ceren'in. Hatta sen birinci.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bence sen... Allah.
Biri elendi.
Bu kız bay bay dedi mi?
Hop.
Gönderdi.
Hayır, kimin kimin neyi çizdiğini de bilemiyoruz.
Karalayan oydu bence.
Değil mi?
Tabii tabii. Aha, Candle. Hmm.
Tamam, şimdi mum çiziyoruz.
Candle. Hadi. Evet.
Ee, mumun rengi
Hmm.
hmm. <laughs> nasıl nasıl yapacağız?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şöyle, bunlar ne biliyor musunuz? Ben şimdi bunları yapacağım. Eriyikleri. Erimiş yani.
Çok hızlı bitiyor süre ya.
Çok çok hızlı bitiyor. Aşırı hızlı bitiyor.
Yani o kadar hızlı bittiği için de yetiştiremiyoruz haliyle.
Aynen aynen. O kadar hızlı bitiyor ki bir, bir anda bir bakıyorum şey kalmış. on sekiz saniye falan kalmış. Bakın şöyle yaptık.
Tamam.
Şimdi dışını sarı yapacağım. Şöyle. Tamam mı? Sonra birazcık daha bunu koyulaştırıyorum. Bakın şöyle. En son içini birazcık daha koyu yapıp bırakacağım. Şimdi bire aldım. Şöyle. Tamam, şimdi acil siyah renge geçmemiz lazım. Ve ikiye geçelim. Mumumuzun dışını.
Ya kırk saniye.
Ay. Şöyle, bu benim eriğim olması gerekiyor. Yani erimiş gibi yapıyorum şu anda. Bakın bu da üstü. Sadece şurada ne yapacağız biliyor musunuz? Şunu iki yapıyorum ve... Ay, yanlış yaptım.
Ben var ya mahvettim arkadaşlar ya.
Ne oldu?
Boyayamıyorum ya. Şaka gibi ya.
Neden?
Heh. Ne bileyim ya, yapamadım bir türlü. Heh. Allah'ım lütfen kazanacağım arkadaşlar.
Şöyle erimiş.
Çok kötü, çok kötü. Kaleme geç. üç saniye kaldı.
Beyaz.
Kaleme geç.
Beyaz.
Nasıl? Çabuk.
Hayır.
Hayır. Hayır. Çok kötü.
<laughs> Ya tamamlayamadım.
Eğlendim. Eğlendim. Ya. Dedim yapamadım ya. Çok güzel bir şey yapacaktım var ya.
Gerçekten. Çok çok mu kötü oldu?
Gözlü mum yapacaktım. Gözleri olan mum. Kardeş bu daha kötüymüş. Bence bu da... <laughs>
<laughs>
Bu ne ya? Çok iyi çiziyorlar gerçekten. Oo, sen misin?
Bunu ben yaptım.
Çok iyi. Gördüğün gibi rakiplerim.
Bu da bu da güzel. Bu da güzel.
Ne ya, nesi güzel ya. Bunu ben yaptım ama ya, tam olmadı maalesef.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. Bunu ben yaptım.
Bence bu güzel olmuş.
Ya yanlarına siyah çekseydim mükemmel olacaktı. Allah, bu da güzelmiş he.
Bence güzeller var.
Evet.
Hangisini eleyelim?
Ben biliyor musun? Bence elenecek olan eee, iki sıra, ikinci sıradakini eliyorum ben.
Yeşil. Aa, aynen.
Yeşilli de çok kötü ama o hiçbir anlam yok.
Kedi. Kedi gibi bir şey ne o?
Ne yaptı?
Evet. Yine nasıl bir şey oldu? Ne yapmış ben hiç anlamadım.
Şimdi en iyi olanı seçeceğim.
En iyi de ben tabii ki seçiyorum. Akmış mum yapmışsın. En baştaki de güzel ama.
Ben en baştakini seçtim. En baştaki senin yaptığın değil mi?
Hayır, o benimki değildi. Beyaz mumlu olan, Allah ben sandım ha elenin. Bu çocuk elendi.
Çocuk gitti. Bob.
Ve işte bu. Buralar kalmaya başlıyor. Çok az pro.
Basketbol mu?
Basketbol derken basketbol topu mu acaba?
Basketbol topudur herhalde değil mi?
Basketbol bol demesi gerekmiyor muydu?
Aa evet.
Okey, ben o zaman yeteneğimi konuşturayım.
Yeteneğini bir konuştu. Bakalım ne yapacaksın. Çok merak ediyorum.
Bak. Hmm.
Şimdi bu topumuz şöyle. Ay bunda biraz zorlandım. Şöyle. Şöyle. Şu da. Şu da şöyle yaptık.
Ben
Ne yaptın?
değişik bir şey deniyorum. Çok değişik bir şey deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Allah, ben bundan vazgeçiyorum arkadaşlar. Ben bundan vazgeçiyorum. Hı.
<laughs> Acaba vazgeçtiğin şeyi ben mi yapıyorum diye şu an merak ettim.
Ya ben yapamadım ya. Bir dakika.
<laughs> Çabuk ol, çabuk ol.
Heh. Ee, uy, abi çok az süre var ya. Lütfen ya. İki dakika verin abi. Lütfen iki dakika verin. Tamam. Topun içi turuncu. Ee, boya bunu turuncuya boya. Turuncuya boya lütfen. Tamam tamam tamam. Ee, siyah çizgileri var desek.
Tamam.
Abi çizgileri şöyle. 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 Ben yaptım ama yumurta gibi oldu biliyor musun? Çok kötü oldu.
Bir şey söyleme, benimki de
Oo. Biliyor musun? Batırdım şu anda. Arkadaşlar bu ne?
dışını da çizdim mi?
Abo.
Abo.
Eğlendim mi?
Hayır hayır, elenmedik elenmedik.
Okey. Hemen submit diyorum. Çok kötü bir...
Ay gitti.
Çünkü iyiydi bence. Birkaç kişi kötüydü. Biri benim bence.
Aha geliyor.
Hep basketbol yazdığı için oldu. Basketbol bol deseydi daha başka bir şey yapabildim. Pota yaptım en son. Sonra sildim yani.
Ben de pota yaptım.
Evet. Bence sen iyi yapmış da olabilirsin.
Tamam.
Bakmayalım benim resmim. Çok kötüydü. Top yaptım da top yamuk oldu yani.
Yani benimki de yamuk oldu. Bakacağız şimdi. Umarım en kötü biz yapmamışızdır.
Aa, bir kişi daha çıktı bu arada. Çok az kaldık.
Tamam, diğerlerinin ne çizdiğini görmek için hazırız bence.
Bence de hazırız. <laughs>
Ne? Bu ne ya? Hmm.
Güzel. Yani basketbol.
Bak bu güzel. Aynen. Aynen. Aa, bu da iyi. Sen misin bu?
Bu benim. <laughs> Bu da iyi.
O güzel.
Bu da iyiymiş.
Bu da çok iyi. Ben gittim ya Ceren kesin.
<laughs> Bunu sen mi ya?
Bu benim. <laughs> Aynen.
<laughs> Ay bir şey diyeceğim.
Topu yapamadım arkadaşlar. Arkadaşlar benden daha kötü yok mu?
Wo, WoW olana WoW WoW WoW'a ver WoW'a.
Benden daha kötüsü gelmiyor mu? WoW'a verdim ben. WoW ne demek bir kere ya?
Ben de yani yani.
Yani, yani WoW ne demek ya? Ama sırf yuvarlağını yapamadık diye bizi eleyeceklerdir eminim.
Hayır hayır bence değil, elemezler.
Arkadaşlar ben en iyi de sana veriyorum potalı olan.
Seni seçtim ben de. <laughs>
Aa, kendini seçemediğine göre evet doğru, beni seçtin.
Hadi bakalım.
Beni seçemeyecek.
Elenmeyeceğiz bak. Bak bunda elenmez.
Eğlendim.
<laughs>
Aa, eğlenmedim. Eğlenmedim arkadaşlar. O çocuk kaçmaya çalışıyordu. Yes be. Oh be.
Tamam. Şimdi gene mi basketbol yapıyoruz?
E, basketbol yine. Şaka mı bu ya?
Gene basketbol yapıyoruz ya.
Arkadaşlar.
E şimdi ne yapacağız?
Tamam, ben aynı topu yapıyorum. Ben hiç şeye girmeyeceğim. Topu yapacağım direkt. Şimdi boyayalım. Evet. Sonra geliyoruz. Tamam. Topu yaptık. Aynısını mı yapıyorsun, top mu yapıyorsun?
Aynısını yapmıyorum. Başka bir şey yapmaya çalışıyorum.
Hadi bakalım. altmış saniye var arkadaşlar. Çok heyecanlı.
Ay bu sefer batırdım galiba.
Bakalım nasıl olacak. <laughs> Allah çok kötü oldu ben. Ben böyle yapayım. Yani basketbol topu gibi olmadı benimki gene ama. Niye böyle olur bir türlü anlamıyorum ya. Gerçekten söylüyorum.
<laughs> Tamam. Bu da dışı.
Ben silmeyeceğim ya. Oldu ka. Ben böyle koydum. Koydum arkadaşlar. Eğlenirsem eğleneyim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çok iyiler var çünkü bence burada ben eğlendim zaten yüzde yüz de.
Yok ya, çok iyiler yok ya.
Hadi bakalım. Bence iyi ya. İkisi iyi. Sen de iyi çiziyorsun. Burada ben bence ben gittim yani. Eğlenecek olan benim bence.
Dur şimdi şimdi şöyle. Şunu da şöyle yaptım mı? Tamam.
Basketbol iki kere geldi. Bu haksızlık.
Ya gerçekten bu haksızlık.
Beni elemek için yuvarlak top çizmediğim için hep bunlar oluyor.
Aha doldu.
Al işte.
Bence var ya herkes muhteşem yaptı ve ben ben bir sürpriz koydum basket topunun altında arkadaşlar. Hadi bakalım.
Sürpriz mi koydun? Bunu ben yaptım.
Ne bileyim bir şey yaptım işte. Oo, çok iyi.
<laughs> Bu kötü. Bu kötü.
E, az önceki ya bence. LeBron James benimki bu. <laughs> LeBron James yazdım arkadaşlar.
<laughs> Bu güzel.
Heh mi yazmış?
Heh.
Güzel güzel bence. Beni eleyin abi. Ben çıkayım buradan bence.
Hayır ya, bence ilk baştaki çok kötü. Mavi renkli olan.
Ama benim mavi renkli olan bir kere basketbol topuna hiç benzemiyor arkadaş. Bence. Golf topu gibi yani.
Ya, bence de yumurta sarısı gibi olmuş.
Aa, yanlışlıkla en kötü de sana verdim Ceren.
<laughs>
Abo. O zaman en iyi de de sana vereyim. Düzeltmiş olalım tamam. En kötü de yanlışlıkla sana bastım. En iyisi sandım ha. Allah inşallah sıkıntı şeyler olmayacak.
Bir şey olmaz. Heh, tamam.
Aha. Ben hayattayım. Ben nasıl hayattayım arkadaşlar?
<laughs>
Bu kesin top yuvarlak çizemeyen kızdı.
Lamba, lamba.
Lamba. Hemen bakalım arkadaşlar lambaya.
Tamam, şunu yapabiliriz. Ay.
Yapabilir miyiz?
Neyi yapabilir miyiz? <laughs>
Aa, lamba değil Ceren bu. Lamp.
Evet, lamp, lamba. Lamba.
Ha tamam tamam.
Şey, lamp.
Okey okey lamba.
A- a- aynen lamp diğeri. Kuzu.
Ha ben o sandım aynen.
Tamam, şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle.
Çok zor arkadaşlar. Gerçek söylüyorum.
Ya süre bir süre bir anda bitiyor ya.
Bu resim zor ya. Evet ya.
Tamam. Şöyle.
Ya altmış saniye lambanın şeyini yapamadık ki daha.
<laughs> Neyini yapamadın?
Arkadaş
Tamam. Evet. Evet. Şöyle. O olmadı. Hı.
bo- boyama da bir acayip biliyor musun?
Evet evet, böyle değişik biraz. Biraz da renk verelim şöyle. Ben siyah beyaz yaptım.
Tamam. Ben ya bu şöyle olduğu zaman hiç sevmiyorum arkadaşlar ya.
Nasıl?
Yap diyorum. Ben yaptım ya. Ben o kızı eleyebilecek seviyede yaptım bak söyleyeyim. Seni eleyebilir miyim bilmiyorum da ya az buçuk bence kötü yapmadığımı düşünüyorum.
Hadi.
Basket topu gibi değil.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Haydi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ee, sen misin?
Benim. Sarı, sarılı.
Bu benim, bu benim, bu benim.
Ana bu ne?
Aa, bu ne? <laughs> Elendi.
<laughs> Bu ne?
Elendi.
<laughs> Karak Karakter mi yapmış?
Çok kötü. Aa, sen ve ben kaldık. İkisi çok kötü yani.
<laughs>
Bilmiyorum, bir şey denemiş ama çok kötü. En sona kalıp bunu yapmak.
Gerçekten öyle.
O zaman güzel çizen kız elendi az önce. Kesin o elendi, ben sana söyleyeyim.
Ve gidiyor. En iyisini. Şimdi en iyisini seçiyoruz.
En iyisini seni seçiyorum ben.
Sana oy verdim.
Bence sen totalde kazandın. Şimdi ikimiz versus atacağız seninle. Bu kız elinde.
E, ama bir şey söyleyeceğim.
Biz eledik onu zaten.
Biz, biz ama yanlı oy vermedik. Yani gördüğün gibi. Bak sen robot çizmiş.
Evet, çok kötü. Bay bay.
Kaçtı.
Vay be. Sen ve ben kaldık. Şaka gibi gerçekten.
İkimiz kaldık.
Hadi bakalım. Evet. Bay Fırça karar verecek arkadaşlar.
Evet hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım kim kazanacak? Kazanan
Bence sen almışsındır. Sen aldın. Sen aldın.
ben kazandım.
Evet, sen aldın. Çünkü hepsini iyi çizdin.
<laughs>
Çok oy topladın bence de.
Olabilir. Güle güle.
Abi yapma abi.
Güle güle.
Abi patlatma abi. Abi patlatma lütfen.
<laughs> Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.